Herkese merhabalar, ben Elif. Bu videoda görmüş olduğunuz bu masa sandalyeyi yeniledim. Eski halini birazdan göreceksiniz. Önce yeni halini göstermekle başlıyorum. Adım adım zaten yapım aşamalarını burada anlattım. İkinci proje olarak e, yine duvar dekoru hazırladım. Bohem tarzında bir duvar dekoru hazırladım. Umarım beğenir ve sizler de hazırlarsınız. Öncelikle bu duvar dekoru ile başlayalım. Bize gerekli olan malzemeler e, krem rengi döşemelik kumaş, pamuklu makrome ipi ve kalın halat ip. Kumaşımızı otuz beş santim eninde, elli santim boyunda kesiyorum. Etrafını iyice temizledikten sonra dikmeye gerek kalmıyor. Zaten döşemelik bir kumaş kullandığım için etrafı sökme yapmıyor. Yapı marketten almış olduğum bu çıtayı üst kısma, yani duvara takacağımız yere kullanıyorum. İsterseniz burada oklavada kullanabilirsiniz. Bir de kumaşımı ben otuz beş, otuz beşe elli santim kestim. Siz istediğiniz boyutlarda kesip kullanabilirsiniz. Daha sonra makrome ipimi yine kumaşımın enine göre otuz beş santimden kesip bir kenara bırakıyorum. Bunlardan birçok kesip kenara bırakıp hazırlıyorum önceden. Makrome ipinden uzunca kesip toplu iğnelerle kumaşın kenarına sabitliyorum. Daha rahat çalışmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi kesmiş olduğum ipleri iki kat yapıp tek tek ipe düğümlüyorum. Burada makrome tekniğini kullanıyorum. İpin üst kısmından atıyorum, alt kısmından çıkarıyorum. Bu şekilde tüm ipi dolduruyorum. Evet, tarama işlemi bittikten sonra iplerini iyice açtıktan sonra kumaşın e, uç kısmına demeyeceğim, tam uç kısmına değil, yine ipin e, boyunda hizalıyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Alt kısmında yine ipin boyunda kumaşımız kalıyor. Gelelim halat ipe. Halat ipi yine otuz beş santimden, yani kumaşın eninde kesiyorum. Tek tek kesmiş olduğum halat ipleri böylece açıyorum.
Ee, aslında e, bu kesmiş olduğum halat ipler tekrar ikiye böldüm. Daha ince olsun diye. Çünkü e, öbür türlü daha kalın oluyordu. Her birini, her bir çıkan e, parçayı tekrar ikiye böldüm. Yine makromede olduğu gibi aynı şekilde bir ipin üzerine hepsini dizdim. Daha sonra da yine tarama işlemi yaptıktan sonra üçgen şekil vereceğimiz için bu e, ipi daha uzun tutacağız. Yani e, makrome ipinin uzunluğundan daha uzun olacak. Çünkü üçgen verince bize daha fazla ip gerekiyor. Gördüğünüz gibi hepsini bitirdikten sonra, tarama işlemi de bittikten sonra dediğim gibi üçgen şekli veriyorum, yapıştırıyorum. İsterseniz yapıştırdıktan sonra yine aynı halat iple dikebilirsiniz orayı ama ben dikmedim. Bu şekilde çok güzel sağlam oldu. Evet, bu şekilde verdikten sonra kenar kısımları kesip yine silikonla orayı yapıştırıyorum çıkmaması için. Yine kenarları dümdüz dursun diye kumaşa yapıştırıyorum. Aynı şekilde makrome ipi de kenarlarını kumaşa yapıştırıyorum. Evet, burada aslında otuz beş santim eninde yaptım ben bunu. Keşke e, pişman oldum sonradan, yani altmış santim eninde yapsaydım çünkü çok güzel oldu. Birazcık daha uzun olsaydı eni bence daha da güzel olurdu. Evet, artık duvar dekorum hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi geçelim masa sandalyenin yenilenmesine. Evet, masa sandalyemin eski hali buydu. Bayağı yıpranmıştı, kötü duruyordu. Ee, daha öncesinde kahverengiydi. Ben bunu boyamıştım. Uzun bir süre bu şekilde kullandım. Şimdi tekrar boyayacağım. Krem rengine boyayacağım ve e, deri olan bu alt kısmı, yani oturak kısmını da renkli bir e, kumaşla kaplayacağım. Öncelikle alaçatı rengini, krem rengini bırakıyorum bir kutuya. Gördüğünüz gibi birazcık su ile karıştırıyorum. Daha sonra e, masamın alt kısmıyla başlayacağım. Masamın üst kısmını boyamıyorum. Sadece bacak ve kenar kısımlarını boyayacağım. Onun için matkapla e, üst kısmını bacaklardan ayırıyorum.
Daha sonrasında boyama işleminde mutlaka e, bir kat boyandıktan sonra yirmi dört saat kurumaya bırakıyorum. Tekrar bir kat daha hepsini boyuyorum. yirmi dört saat kurumaya bırakıyorum. Yani ben burada bu siyahın kapanması için toplamda e, üç kat boyama yaptım. Aynı şekilde sandalyelerimi de yine rulo fırça ile e, toplamda iki kat boyadım. E, boyayamadığım rulo fırçanın girmediği yerleri normal fırçayla boyadım. Yine iki gün e, kurumasını bekledim. Toplamda iki kat boyamış oldum. Evet, tüm boyamalar bittikten sonra gelelim e, kumaş seçimine. Kumaş seçiminde canlı renkler tercih ettim. Siyah beyaz kaz ayağı önce almayı düşünmüştüm, kaz ayağı kumaş, ama sonradan vazgeçtim, birazcık e, canlı renk olsun diye yeşili tercih ettim. Çok güzel bir yeşille karşılaştım. O yüzden bu yeşili tercih ettim. Yine e, oturak sandalyenin oturak kısmının etrafına göre kestim ve koltuk zımbası ile sıkı bir şekilde çekerek dizimi de üstüne bırakınca zaten çok rahat e, çalıştım. Çeke çeke oraya zımbalıyorum kumaşı. Evet, sonuç bu. E, masa sandalyelerim artık hazır oldu. Yani yenileme işlemini bitirdim. Ben çok memnun kaldım. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Daha sonrasında farklı renklere çevirir miyim bilmiyorum. Benimkisi belli olmaz. Tekrar değişiklik bir süre daha bu şekilde kullandıktan sonra yeniden bir değişiklik yapabilirim. Neyse, geldik videonun sonuna. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Yine yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.